Hepinize merhaba dostlarım. Bugün Lac'ın üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Artık yeni bir şehre taşınacağız. Bu şehirde artık çok aranmaya başladık. O yüzden yeni bir şehir, şehire taşınmayı düşünüyorum. Bu şehir zaten küçük. Oradaki şehir de küçük ama böyle detaylı güzel. Artık bu evden kurtuluyoruz. İçinde hiçbir şey olmayan evden. Bizim daha güzel evimiz olacak orada. Garajımız falan yine aynısını yaptıracağım oraya da. Şimdi arabalarımızı Arabalarımızı tek tek gemiyle getireceğiz. Ben bir tane arkadaşım vardı, ona söyledim. Gemi işi yapıyordu. Getirecek tek tek gemi sudan. Şimdi helikopterimizi yine ben aldım. Helikopterle geçiş yapacağız. Yeni şehre gideceğiz helikopterle. Şimdi bu şehre son kez bir veda edelim. Görüşürüz şehir. Los Santos görüşürüz. Kalkışımızı yaptık. Şöyle bir dakika, şöyle bir akşam yapmak istiyorum. Akşam daha güzel oluyor. Bu arada şu an hileler açık bende. Ama öyle uça, uçabiliyoruz şu an değil, sadece böyle akşam yapabiliyoruz. Böyle daha iyi oyun. Evet, artık şehirden ayrılıyoruz. Bu şehir artık artık çok arandığımız için yakalanmayalım diye şehirden ayrılıyoruz artık. Görüşürüz Los Santos. Seni çok özleyeceğim. Güzel bir şehirdir. Hem de ne motordan rampalardan atlardık ya. Ama artık daha güzel bir şehre gidiyoruz. Oraya beğenirseniz yorumlarda yazın. Beğenmezseniz geri döneriz ya da başka bir şehre geçiş yapabiliriz. Son kez şu bankaya bir selamlayayım. Buradan bir helikopter çalmıştık hatırlarsanız. Ah ah. Bakın helikopteri giyindirmişler. Buraya bir tane daha koymuşlar helikopter. Bununla mı gitsek? Tamam, peşimize polis takılabilir. Hadi gidelim, boş verin. Vay be. Ada, ada resmen bura. Sularla çevre etrafı ada resmen. Çünkü orası da küçük ama orada su, su yok yani, deniz yok orada. Şöyle iç kamerayı alayım. Orada deniz yok. Ben gidince kaydı geri açacağım. Şu anda kaydı kesiyorum. Bay bay. Hop, yeni serimize gelmiş bulunmaktayız. Sabah, akşam da sabah oldu. Gördüğünüz gibi şehir böyle. Yine küçük ama güzel bir şehir bu sefer. Şöyle bakın, şurada tünel falan var. Şehrin dışına çıkamıyoruz orada. Onda mesela karayla kaplıyor. Yani su, hep su vardı. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Hep sular vardı. Su olduğu için de geçemiyordum. Bu helikopteri ben nereye koydum?
Helikopteri koyacak bir yer olmazsa inanın. Bak burada yarış pistleri falan var. Şu şehri size tanıtayım. Bakın bizim garajı buraya yine yaptırdım ben bizim garajı. Bakın bura tam burası. Köprünün altı. Burada da yeni yeni süsler ekleyeceğiz. Burada Popeyes var. Yemek olan marka. İçine girilebiliyor. Detaylı demiştim. Hop inelim. Adam ne kadar zengin, helikopterle gidiyor. Bir dakika çantamızı takalım. Inventory. Hop tamamdır. Selamun aleyküm. No sinyal, no sinyal. Bakın yemek yerleri var burada. Çalışanlar nerede lan? Çalışanları getirin bana lan, burayı yıkarım ha. Çalışanlar yok ya. Çalışanlar yok gerçekten, saçmalık. Biraz daha gezelim şeyde. Ben şunu çalıştırıp geliyorum. Şöyle söyleyeyim çeksinler. Lan oğlum helikopter ne oldu? Lan oğlum helikopterim! Lan oyun yapacağım. Neyse bir daha alır. Aga helikopterim gitti. Helikopterim gitti ya. Bir daha alırım neyse de. Atlayayım da aşağıda başlayalım. <coughs> Aşağıya düşmeden ölmeyi becerdik. Çok süper. Lan yine burada doğdum. Atlayalım. <coughs> Abi artık aşağıda doğalım. Allah Allah. Helikopter çağıracağım şimdi ya. Abi benim şeyimden bir helikopter çağırsın. Nerede helikopter? Ha. Helikopterim geri geldi. Evet nasıl oldu? Ben de anlamadım. Helikopterim patladı ya. Helikopteri bırakalım. Benim sofrayı alalım. Sofrayı da gezelim. İndir helikopteri. Bak burada da yer var. Görmedim bunu. Daha bir havalı böyle. Bak burada girişi var. Oraya bakalım. Orada iniş var mı acaba? İniş varsa güzeldir. Çıkış varmış bak işte. Giriş varmış, iniş varsa iyidir. Şimdi çıktık en tepesine kadar, en tepeye. Bakalım. Çıkış yok herhalde. Koy şuraya.
Arabayı al. Benim helikopteri buradan çeksinler ya. Garaja götürsünler. Nerede? Supra'yı çağır. Evet, helikopteri aldılar. Şimdi Supra'yı ça Supra'yı çağıracağım. Supra'yı getirecekler oraya. Supra'yı da aşağıya atlayacağız. Evet, Supra'm geldi benim. Bu arada akşam oldu. Akşam oluyor yavaşça. Atla. Allah! Dur dur, düzel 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 lan. Kırıldı. Supra parçalandı. Burada rampa falan yok mu atlasın? Aa, rampa varmış. Atla burada. Koba. Dur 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 dur. Allah. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım, çok kusura bakmayın lütfen. İyi değilim bu aralar. Okul açılıyor, videolar ara, ara sıra gelebilir. Çünkü arkadaşlarım bu okulda olacak yani. Şehir böyle. Bak şurada bir yer var. Şuraya gidelim. Şehir gayet büyük bence. Arabamın içi de böyle. Neymiş bu? O Banka Amerika bak. Banka Amerika'nın bankası. Burası nasıl banka? Buraya biz soygunlara geliriz kardeşim. Buraya aklımızda tutalım. <coughs> Bak farımız da kırıldı. Zor ser video çekiyorum şu an. Farımız da kırıldı, her şeyimiz kırıldı. Bizim ev nerede ya? Bak şuradan dönelim, şuraya gidelim. Evi bulmaya çalışıyorum benim. Satın aldım. yüz bin T L'ye almıştım. Bizim ilk bölümdeki Tofaş parasıyla aldım yani. Onu sattım ama bir daha aldım yani onu. Bak şehrin biraz ilerlesi, ilerlerine gidelim. Burası Los Santos değil, Los Vermos. Allah! Arabanın camından çıktık. Ölüyorduk. Zor kurtulduk ha, ölüyorduk valla. Araba gitmiyor. Bana yenisini verin. Yenisini bana getirin.
Hem R P'ler olacak hem de online'da bu haritada devam edeceğiz. Hem R P'ler olacak hem de online'da bu haritada devam edeceğiz. Böyle dönelim şurada. Bak yağmur yağmaya başladı. Şöyle bir bulaydık artık. Burası bak benzinci, burada benzinci var. Burada kamyon falan var. Burada benzinci var. Ev buralarda olması lazım. Eh buraya. Evimiz bura. Şöyle çekelim. Hop. Hop geldik. Ve bakın evimiz nasıl? İşte böyle. Bakın buradan işleyebiliyoruz. Neler bittiğini. Biraz küçük ama idare eder bizi yani. Buraya geliyoruz. Buraya çıkıyoruz. Böyle animasyonlardan oturuyoruz böyle. Evet evimiz böyle. Burada geliyoruz. Burada yemeğimizi pişiriyoruz. Burada gelip oturuyoruz böyle. Yemek yiyoruz. İleriki bölümlerde ben buna hamburger falan alacağım. Bir alacağım eve. İçecek içecekler alacağım. Buraya koltuğa bir birazcık da. <coughs> Evimiz tam benzincinin yanında neredeyse. Bak şurada çöp atmışlar. Şuraya gidelim. Burası neymiş? Buraya giriliyor mu? Yok. Buraya ateş yakmışlar. Şuranın haline bak ya. Benim adam nasıl böyle yenileyip hemen getiriyor derseniz tamir ediyorlar. Tamir edip gerisini yollamıyorlar. Tamir edip aynısını yolluyorlar. <coughs> Bakın bura neymiş? Infinity Terrace yazıyor. Burası modifiyeci. İllegal modifiyeler yaparız burada. Bakın bura otopark. Öndeyim bu arada, ben gezerken otel falan gördüm, onları göstereceğim şimdi. Benzincinin sa sabah sabah görünümü böyle. Bakın nerede olduğunu tam yani anlamadım mı? Şura bak, şura şura otel yazıyor, görüyor musun? Dur oraya gitmeye çalışacağım. Burada bir sürü yer var bak. Bizim garajın hemen şeyinde de oraya nasıl ineceğiz? Oraya inmenin bir yolu olması lazım. Böyle döneceğiz. Oradan sonra geçiyoruz. Dur şu ara, aradan gideriz. Aradan gireriz. Sıkıntı yok. Aradan gideriz. Bak otel gördüğünüz gibi. Bak şurada ar aradan girelim ama. İnşallah duvar falan yoktur. Yokmuş. Geri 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 geri.
Bakın otel var burada. Adamlar otel bile yapmış. Otel yani. İngilizce otel. Ha burada ev var bir tane. Girelim gezelim içine. Bakın burada iyiymiş. Ama kimse yok herhalde evde. Bu ne ya? Neyse. Şunun arkasına bir bakayım. Bunun arkasında boş bir oda var. Arkasında boş bir oda varmış. Orayı süs diye orayı süs diye koydular herhalde. Benim arabanın haline bak ya. Oyunun adı Lac bu arada, söyleyeyim tekrardan. Bakın burada da e, Popis var yani yine. Burada hiçbir şey yok. Burada Burada ne bu? Havalimanı vardı. Havalimanına gezelim. Tabi bulabilirsek havalimanı vardı. Havalimanına gideceğiz. Bu oyunda çıkmadı yani beta'da da. Oyunu her zaman güncelleme geliyor. Bir yıl sonra bir yıl sonra güncelleme geliyor. Oyunun yapımcısı bu oyunu çok aksatıyor. İşte bu oyunu hatırlatmak için çekiyoruz. Çünkü çok çok güzel bir oyun yani. Bir de mobilden oynanabiliyor yani telefonlarda. O yüzden.
Aa, ya. Aç bakayım.
Kardeşim içeri girdi arkadaşlar. Şimdi bura neymiş? Bura garaj. I D K yazıyor. Buraya yine girilmiyor mu girilmiyor mu bilmiyorum. Bura ne? Buralara da girilmiyor herhalde. Burası da banka. Burası otopark. Burada evler var. Oturma yerleri. Burayı kapatmışlar bak. Ne diyor? Kapatmışlar burayı bak, güzel detay. Under construction diyor. Buranın arkasında şehrin dışı olarak.
Arabanın önü yamuk. Önü yamulmuş. Şurası ne? Şuraya girmedik bak. Orası şeymiş, tamam tamam. Orası he- helikopter şeyi göstermiştim ya, helikopter sahası orası. Bir şey değil. Bu haritada duralım mı? Durmayalım mı? Karar verin. Siz söyleyin. Harita böyle. Harita böyle arkadaşlar yani. Şu an oyun kasıyor çünkü grafik ayarları en yüksek seviyede. Ben bunu kısacağım videolarda. Şu an kısamam çünkü, tamam. Haritayı yüklemek uzun sürüyor. Ben grafik ayarlarını bayağı çok açtım. Gölge ayarını falan bile açmadım. Hala kasıyor. Çünkü neden? Çok e, eşya objektif var. Ev falan çok var haritada. Bu ev e, işte bu şehir e, ondan daha çok büyük. Evet arkadaşlar, şehir böyleydi. Beğendiyseniz beğendim demeyi, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Şehir güzel bence. Siz, siz ne dersiniz? Kalalım bu şehirde. O burada kamyon falan var. Güzel yani. Diğer şehirde niye? Kalalım mı, ne dersiniz? Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.